Şimdi öncelikle tüm Türkiye'de olduğu gibi Osmaniye'de de bu pandemi sürecinde hayat durdu. Hayatla beraber işler durdu. Çünkü insanlar önce sağlık dediler. Önce yaşamı garantiye almaya çalıştılar. Ondan dolayı bilmediğimiz bir süreçte, bilmediğimiz bir düşmanla boğuştuk aslında. Bu süreçte ne müteahhitler, ne mimarlar, ne mühendisler inşaat düşünecek halleri yoktu. Yeni yeni normalleşmeye başladık. Tabii bu süreçte zaten Osmaniye'de inşaat yapma konusunda sıkıntılar var. Ruhsat almada sıkıntılar var. İnsanların pazar olmayınca inşaat yapma olanağı da yok. Bir de bu süreçte sokağa çıkma yasakları, 65 yaş üstündeki insanların evden çıkmaması ya da daha dikkatli davranması, sosyal mesafeler derken çoğu müteahhit işleri durdurdu. Müteahhitler işleri durdurunca, inşaat durunca doğal olarak mühendisler, mimarlar da bürolarını kapatmak zorunda kaldılar. Biz bayrama kadar büromuzu kapatmıştık. Yani 3 aydır bizim büromuz da kapalıydı. Biz daha yeni yeni normalleşme süreciyle beraber büromuzu açtık. Şimdi yeni bir süreç başlıyor. Dünyada ve Türkiye'de yeni bir süreç başlıyor. Bu yeni sürece kesinlikle ayak uydurmamız lazım. Nedir? Biraz daha bürodan çok evlerde çalışmalar olacak. Dijital ortamlarda çalışmalar öne çıkacak. Yani artık eskisi gibi insanlar çok iç içe olmayacak. Mesleklerde belki değişimler olacak. Artık kendini geliştirmeyen mimarlar, mühendisler işsiz kalacak. İlginç bir şey anlatayım. Bu süreçte dekorasyon işleri çoğaldı. İnsanlar evlere kapanınca evlerinde bir şeyler yapmaya çalıştılar. Boya badana işleri, dekorasyon işleri çoğaldı. Bu konuda belki bizler büromuzu kapattık ama ben diğer şehirlerle yaptığım görüşmelerde dekorasyon işlerinde ya da ev tamirat işlerinde patlama olduğunu öğrendim. Ekonomik olarak orada bir gelişmişlik var ama genele baktığımız zaman çoğu insan işsiz kaldı. Çünkü yevmiyeli çalışan çok insan vardı. İşte kalıpçısı, demircisi, boyacısı, yevmiyeli çalışan insanlardı. Bu süreçte özellikle sigortası olmayan insanlar işsizlik maaşı da alamadıkları için bu insanlar perişan oldular. Bizler de bu süreçte tabii biz de projecilik yapan insanlarız. Müteahhit arkadaşlar satış yapamadı. Mimarlar, mühendisler proje çizemedi, ruhsat alamadılar. Bundan dolayı ekonomik olarak bir geriye gidiş başladı. Ama ben önümüzdeki günlerde bir inşaat sektöründe bir patlama bekliyorum. Çünkü 3 ay durduğunuz zaman mutlaka bir talep olacaktır. Bu talepten dolayı da projeler artacaktır bana göre ve inşaat sektöründe de bir hareketlilik başlayacaktır.
Şimdi şunu gördük ki insanların bir sosyal yaşamı olmak zorunda. Ancak bizim yaptığımız, son zamanlarda yaptığımız inşaatlarda sosyal yaşam yok, bireysellik ön planda. Biliyorsunuz daha önce komşuluk ilişkileri vardı. Bu apartmanlaşmayla beraber komşuluk ilişkileri kalmadı. Birbirini tanımayan aynı apartmanda oturan çok sayıda insan vardı. Şimdi siteler ön plana çıktı bence bu süreçte. Yani içerisinde sosyal alanı olan yapılar daha çok ön plana çıktı. Bahçeli evler, dubleks evler, yani insanların aynı zamanda bahçesine çıkıp nefes alacağı inşaatlar ön plana çıktı. Apartmanlarda insanlar bir koridordaki yürüyüşün dışında yürüyüş yapamadıkları için çok sıkıldılar. Bundan sonra bence biraz daha sosyal yaşamı gelişmiş siteler ya da buna benzer konutlar ön plana çıkmak zorunda. Yani olay sadece televizyon seyretmek, internette işte film izlemekle olmuyor, kitap okumakla bu süre geçmiyor. İnsanların daha sosyalleşmesi lazım. Sosyalleşmek de ekranda biriyle görüşmek değil ya da telefonda biriyle 3G ortamında konuşmak değil. Onun için ben önümüzdeki süreçte mimarlık açısından ya da mühendislik açısından yapılarda daha sosyal yapıların ön plana çıkması gerektiğine inanıyorum. Yani en azından bir bahçesi olan evler ya da bahçesi olan apartmanlar, yani yeşil alanın daha çok önemi ortaya çıkıyor ki Osmaniye'de böyle bir sıkıntımız var. Kişi başına düşen yeşil alanda biz maalesef Türkiye'de çok çok geriyiz. Bunun daha çok gözetilmesi lazım diye düşünüyorum. Yerel yönetim olarak zaten biz sınıfta kaldık. Yani şehircilik anlamında, imar anlamında son yıllarda Osmaniye maalesef şehirleşemedi. Yani binalaşmak, şehirleşmek demek değildir. Şehir sadece bina değil, insanların yaşamı için gerekli donanımların da olması lazım. Buna baktığınız zaman Osmaniye ulaşım açısından, sosyal alan açısından, yeşil alan açısından sınıfta kaldı. Ancak bu yepyeni bir anlayışla düzelebilir. Bu yapıyla düzelmeyeceği kesin. Şimdi bir şehirde gerek imar, gerek şehircilik, gerek kültür, gerek sosyal alanda lokomotif belediyelerdir. Valilik ya da diğer müdürlükler, kurumlar daha çok devlet işleriyle ilgilenirler. Ama bir şehrin gelişmişliğinin ölçüsüne karar veren, onun gelişmişliğine öncü olan belediyelerdir. Ama Osmaniye Belediyesi olarak bu konuda çok çok yetersiz olduğunu görüyorum. Yani içindeyiz. Hem mimar olarak içerisindeyim, hem bu şehri yönetmeye talip olan Haydar Aktürk olarak işin içerisindeyim. Ben Osmaniye'yi hala şehirleşememiş kasabayla bir ilçe arasındaki yapıda olan bir yer olarak görüyorum. Çünkü baktığınız zaman düzgün bir yolu yok. Sadece binalar var. Binaların sosyal alanları yok. Otoparkımız yetersiz, parklarımız yetersiz.
Burada bir anlayış değişikliğine ihtiyaç var. Osmaniye'nin bir anlayışını değiştirmesi lazım. Tabii biz burada genelde karar verirken siyasi düşüncemize göre karar veririz ama bana göre yerel yönetimlerde parti gözetilmeden hizmet edecek insanların ve ekiplerin seçilmesi ve görev verilmesi lazım. Bu anlayışa sahip olmadığımız sürece Osmaniye olarak gelişemeyiz. Yani bu pandemi süreciyle de ilgili olabilir. Zaten genel bir sağlıkla ilgili genel yapıyı başarılı olarak görüyorum ben Türkiye'de. Sağlık Bakanlığı'nın yaptığı çalışmaları, Türkiye'de pandemi sürecinin kontrol edilmesi, sürdürülmesi noktasında bir başarımız var. Osmaniye olarak da bir şey var. Biz bu pandemi sürecini bilinçli ya da bilinçsiz en az zararla geçirdik. Türkiye'deki diğer şehirlere göre bu süreci en az zararla geçirdik. Bir şeyi öğrendik yalnız bu süreçte. Kendi içimize dönmeyi, kültürümüze dönmeyi, eski alışkanlıklarımızı yeniden yaşatmayı öğrendik. Örneğin bahçede sebze ekmeyi, balkonda en azından saksılarda biber, domates yetiştirmeyi öğrendik. En azından kendi ailemizin farkında olduk. Onlara karşı bir görevimiz olduğunu, onlara karşı ilişkilerimizin geliştirilmesi gerektiğini öğrendik. Onun için Osmaniye olarak bu süreci biraz daha kendi kültürümüze bağlı insanlar olduğumuz için, yani kendi kültürümüze bağlı olduğumuz için yardımlaşmayı gördük Osmaniye'de. Türkiye'de de böyledir. Yani bir yurt dışını da gördük. Yurt dışında insanların yaşlının ağzından maskeyi alıp gençlere takıp yaşlıyı yok saydıklarını da gördük. Ama bizde tam tersi yaşlılara özel ilgi gösterildi. Bu bizim kültürümüzden gelen, yapımızdan gelen, inancımızdan gelen bir sonuçtu. Özetle Osmaniye'de önümüzdeki süreçte bir değişim olacaktır. Yani bu pandemiyle ilgili değil, Osmaniye'nin bir değişime ihtiyacı var. Son olarak öncelikle herkese geçmiş olsun diyorum. Bu günler, bu birlik beraberliğimizle ve söylenen kurallara uymakla kısa sürede ben normale döneceğimizi düşünüyorum. Ama bu öyle bir tehlike ki ne olduğunu bilmiyoruz. Nasıl bulaştığını anlatıldığı kadarıyla biliyoruz. Görmediğimiz bir düşmanla mücadele ediyoruz. Dikkatli olmamız lazım. Bu süreci sağlıklı atlatmamız lazım. Bu önümüzdeki günlerde bazı şeyler değişecek. Yaşam şeklimiz değişecek belki. İşlerimiz değişecek. Buna hazırlıklı olmamız lazım. Birbirimize destek olmamız lazım.